Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle 11. sınıf tarih 2. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğiz. Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. 11. sınıfa ait diğer derslerinizin yazılıya hazırlık çalışmalarına kanalımdan videolar kısmından ulaşabilirsiniz diyorum ve ilk sorum ile başlıyorum. Osmanlı Devleti'nde modern orduya geçişin temel sebeplerinden hangisi doğrudur? Yükselme dönemi geleneklerine bağlı kalınması değil. Batıdaki askeri gelişmeleri takip etme gerekliliği. Direkt şıkkı doğru olarak cevabı bulduk. Yine diğer şıklara da bakalım. Osmanlı topraklarının genişlemesi değil. İç karışıklıkların artması değil. İslam dünyası ile ilişkilerin bozulması değil arkadaşlar. Batıdaki askeri gelişmeleri takip etme gerekliliğinden dolayı modern orduya geçişin temel sebebi ortaya çıkmıştır arkadaşlar. İkinci olarak Nizam-ı Cedid ordusunun kurulmasının ana amacı aşağıdakilerden hangisidir? Toplumda reform yaparak halkı eğitmek, Batı tarzı bir ordu kurarak askeri gücü arttırmak, padişahın iktidarını pekiştirmek, yabancı devletlere karşı diplomatik baskı oluşturmak, ekonomik kalkınmayı sağlamak. Arkadaşlar Nizam-ı Cedid ordusunun kurulmasının ana amacı Batı tarzı bir ordu kurarak askeri gücü arttırmaktır arkadaşlar. Üçüncü sorumuz ile devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'ndeki endüstrileşme çabalarının önündeki en büyük engel aşağıdakilerden hangisidir? A. Ekonomik kaynakların yetersizliği. B. Nüfus artışının hızlanması. C. Dışa bağımlılığın artması. D. Tarım toplumunun yapısının korunması. E. Modern fabrikaların kurulması. Osmanlı Devleti'ndeki endüstrileşme çabalarının önündeki en büyük engel dışa bağımlılığın artmasıdır diyoruz. 4. Endüstrileşmenin Osmanlı toplumunun sosyal yapısına etkisi hakkında aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Sosyal eşitliklerin artması, çiftçilikle verimlilik artışı çiftçilikte, geleneksel el sanatlarının gelişmesi, hızlı şehirleşme ve yeni iş alanlarının açılması, işçi sınıfının güçlenmesi. Arkadaşlar endüstrileşmenin Osmanlı toplumunun sosyal yapısında en büyük etkisi hızlı şehirleşme ve yeni iş ilanlarının açılmasıdır diyoruz. Ve 5. sorumuz ile devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin 1774 ve 1914 yılları arasında dış politikada izlediği denge stratejisinin amacı nedir? A. Savaşları hızla sona erdirmek. B. Tüm Avrupa devletleriyle eşit güçte ilişkiler kurmak. C. Sadece Rusya'ya karşı güçlü bir politika izlemek. D. Osmanlı topraklarını sürekli genişletmek. E. Dış tehditleri azaltarak iç huzuru sağlamak. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Yıllar arasında 1774 ve 1914 yılları arasında dış politikada izlediği denge stratejisinin asıl amacı dış tehditleri azaltarak iç huzuru sağlamaktır diyoruz. Ve ilk sayfamızı tamamlayıp arkadan 6. sorumuz ile devam ediyoruz. 19. yüzyılın sonlarında Osmanlı Devleti'nin en büyük dış tehditlerinden biri hangi devletten gelmiştir? A. İngiltere, B. Fransa, C. Rusya, D. Avusturya Macaristan, E. Prusya. 19. yüzyılın sonlarında Osmanlı Devleti'nin en büyük dış tehditlerinden biri arkadaşlar Rusya'dan gelmiştir. Osmanlı Devleti'nin Tanzimat Fermanı ile gerçekleştirmek istediği temel değişiklik aşağıdakilerden hangisidir? A. Ekonomik reformlar, B. Asgari modernleşme, C. Hukuki ve idari alanda eşitlik sağlamak, D. Dış borçları ödemek, E. Eğitim reformları yapmak. Hukuki ve idari alanda eşit sağlamak Tanzimat Fermanı ile gerçekleştirilmek istenen temel değişikliktir diyoruz. 8. sorumuz. Osmanlı Devleti'nde endüstriyel üretime geçişte karşılaşılan en büyük zorluk aşağıdakilerden hangisidir? A. Teknolojik gelişmelerin hızlı uygulanması. B. Yetersiz iş gücü. C. Sanayinin gelişmesi için gerekli sermayenin bulunamaması. D. Eğitimli iş gücünün fazla olması. E. İçki ve diğer malların üretimi. Bu sorumuzun cevabı ise arkadaşlar yine C şıkkı. Sanayinin gelişmesi için gerekli sermayenin bulunamaması endüstriyel üretime geçişte karşılaşılan en büyük zorluktur arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde. 9. sorumuz. Osmanlı Devleti'nin ilk demiryolu hattını inşa etmesinin amacı nedir? A. Ticaretin hızlandırılması. B. Asgari hareketliliği arttırmak. C. Ülkede sanayinin gelişmesini sağlamak. D. İstanbul ile Edirne arasında ulaşımı kolaylaştırmak. E. Turizmi arttırmak. Asgari hareketliliği arttırmak Osmanlı Devleti'nin ilk demiryolu hattını inşa etmesinin asıl amacıdır diyoruz. 10. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nden yapılan göçlerin sebeplerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? A. İç savaşların artması. B. Avusturya'nın Osmanlı topraklarını işgali. Savaşlar ve toprak kayıpları. Sanayileşme sürecinin hızlanması. E. Doğal afetler. En önemli sebep arkadaşlar burada savaşlar ve toprak kayıplarıdır diyoruz. Ve hız kesmeden arka sayfamızdaki sorular ile devam ediyoruz. 11. soru. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde gerçekleşen nüfus hareketlerinin toplumsal etkisi aşağıdakilerden hangisiyle en çok ilişkilidir? A. Toprak reformları, B. Şehirleşme ve kültürel çeşitlilik, C. Eğitim reformları, D. Askeri alanda başarı, E. Sanayileşme. Şehirleşme ve kültürel çeşitlilik Osmanlı Devleti'nde gerçekleşen nüfus hareketlerinin toplumsal etkisi olarak ilişkisi olarak en çok ilişkili seçeneğimiz oluyor arkadaşlar. 12. sorumuz, Tanzimat Fermanı ile Osmanlı Devleti'nde hangi alanda en büyük değişiklik yapılmıştır?
Hukuk sistemi ve idari yapılar diyoruz arkadaşlar bu sorumuza direkt olarak. Tanzimat Fermanı ile Osmanlı Devleti'nde en büyük değişiklik hukuk sistemi ve idari yapılardır. 13. sorumuz. Kanuni Esası ile Osmanlı Devleti'nde hangi önemli değişiklik gerçekleşmiştir? A. Padişahın mutlak yetkilerinin kısıtlanması. <clears throat> Pardon. B. Meclis-i Mebusan'ın kurulması. C. Ekonomik reformların yapılması. D. Eğitim sisteminin yeniden düzenlenmesi. E. Dış ticaretin düzenlenmesi. Kanuni Esası ile Osmanlı Devleti'nde hangi önemli değişiklik gerçekleştirilmiştir? Meclis-i Mebusan'ın kurulması bize doğru şıkkı veriyor, doğru seçeneği veriyor arkadaşlar. 14. sorumuz. 31 Mart vakasının Osmanlı Devleti'nin siyasi hayatına etkisini aşağıdakilerden hangisi doğru açıklar? İttihat ve Terakki'nin güç kazanması, B. Osmanlı'da monarşinin sona ermesi, C. Demokratik reformların hızlanması, D. Padişahın mutlak güç kazanması, E. Aydınların güçlenmesi. İttihat ve Terakki'nin güç kazanması arkadaşlar 31 Mart vakasının Osmanlı Devleti'ne, siyasi hayatına etkisi olarak gerçekleşmiştir. A şıkkında İttihat ve Terakki'nin güç kazanması şeklinde doğru cevabımızı buluyoruz. 15. sorumuz Osmanlı Devleti'ndeki modernleşme hareketlerinin en önemli sonuçlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Eski geleneklerin tam olarak korunması, Batı kültürünün ve bilimlerinin benimsenmesi, feodal yapının güçlenmesi, tüm halkın eşit haklara sahip olması, tarım toplumunun gelişmesi, Batı kültürünün ve bilimlerinin benimsenmesi diyoruz bu sorumuza da doğru cevap olarak. Evet. Arka sayfamızdan devam ediyoruz. Modernleşme ile birlikte Osmanlı toplumunun en fazla etkilenen kesimi aşağıdakilerden hangisidir? A. Orta sınıf, B. Feodal beyler, C. İşçi sınıfı, D. Aydınlar ve bürokratlar, E. Köylüler. Arkadaşlar modernleşme ile birlikte Osmanlı Devleti'nin toplumunda en fazla etkilenen kesim aydınlar ve bürokratlardır. Evet. 17. sorumuz. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda gündelik hayatın modernleşmesinin en belirgin özelliği nedir? A. Klasik eğitim sisteminin devam etmesi. B. Kadınların toplumsal hayata daha fazla katılımı. C. Tarımın modernize edilmesi. D. Orta sınıfın güç kazanması. E. Dini hayatın daha yaygın hale gelmesi. Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılda gündelik hayatın modernleşmesinin en belirgin özelliklerinden bir tanesi, hatta en belirgin özelliği şıklar arasında kadınların toplumsal hayata daha fazla katılımıdır arkadaşlar. 18. ve son sorumuz. 19. yüzyılda Osmanlı toplumunun geleneksel yaşam tarzı ile modernleşme arasındaki çelişkiler hangi alanlarda en belirgin şekilde kendini göstermiştir? A. Sanayi üretimi, B. Eğitim ve kültür, C. Dış politika, D. Hukuk sistemi, E. Asgari alan.
Arkadaşlar eğitim ve kültür alanında alışılmışlıkla yeni yaşam tarzı modernleşme arasındaki çelişki eğitim ve kültür alanında en çok kendini göstermiştir diyoruz ve yazılıya hazırlığımızı yapmış oluyoruz. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde yazılı hazırlık çalışmamızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.